Oylar açıklanıyor, oylar açıklanıyor. Koyuyorum. Kapattım. Şimdi açacağım. <laughs> Okuyorum. Kemal Kılıçdaroğlu, Tayyip Erdoğan, Tayyip Erdoğan, AK Parti, Kılıçdaroğlu, Kılıçdaroğlu, AK Parti, AK Parti, AK Parti. Kazanan Euro. Kazananlar AK Parti. Kazanan AK Parti 5 bin milyar euro. Son oyumu vermek istiyorum. Ver bakayım evladım.
Şu altındaki ne yazıyor Berika?
Tabii ki soy... Bilmiyorum.
Okusana.
Dur.
Uzaktan okuyamıyorum ben.
Oyumu tabii ki son oyumu kime vereceğim? Tabii ki AK Parti dermişim Kılıçdaroğlu. Başka oyunu vermeyen var mı? Ben vereceğim. Tayyip Erdoğan dermişim. Şimdi hadi AK Parti olsun. İyiyim.